Anadolu'nun tam kalbinde, sarp kanyonların kucağında zamanın kendisi kadar eski bir sır saklıdır. Bu anlatıda Cendere Köprüsü'nün derin hikayesine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Çünkü bu yapı sadece taştan bir geçit değil, aynı zamanda taşa kazınmış bir aile trajedisinin, bir ihanetin sessiz tanığı. Şöyle bir baktığınızda Roma mühendisliğinin ne kadar ileri gittiğinin muhteşem bir kanıtı gibi duruyor, değil mi? Ama o taşların arasına bir imparatorluğun zirvesindeyken yaşanan kanlı bir güç mücadelesi, inanılmaz bir deha ve acı bir ihanet öyküsü gizlenmiş durumda. Yolumuz Adıyaman'a düşüyor. Burada Roma'nın efsanevi 16. Flavia Firma Lejyonu'nun inşa ettiği bu şaheser var. Peki ama nasıl? Nasıl oluyor da bu köprü neredeyse 2000 yıldır depremlere, sellere, doğanın tüm o acımasız gücüne meydan okuyabiliyor?
Dile kolay, tam 18 asır. Düşünsenize, imparatorluklar kuruldu, yıkıldı, çağlar değişti, dünya bambaşka bir yer oldu. Ama o, Cendere Çayı'nın üzerindeki o heybetli nöbetini bir gün bile bırakmadı. Milattan sonra 200 yılından beri işte orada, dimdik ayakta duruyor.
Rakamlar. Rakamlar bazen her şeyi daha net anlatır. Projenin devasa boyutunu bir hayal edin. 120 metre uzunluğunda, 30 metre yüksekliğinde ve en akıl almaz kısmı ne biliyor musunuz? Her biri tam 10 ton ağırlığındaki 92 tane devasa taş bloktan oluşuyor. İşte köprünün ölümsüzlüğünün sırrı tam olarak burada yatıyor. Harç kullanılmamış, tek bir gram bile. Sadece ve sadece saf mühendislik zekası. Romalı ustalar kilit taşı dediğimiz o prensibi kullanarak her bir taşı o kadar kusursuz bir açıyla yontmuşlar ki, merkezdeki o son kilit taşı yerine oturduğu an bütün kemer kendi ağırlığıyla birbirine kenetleniyor ve zaman geçtikçe daha da sağlamlaşıyor. İnanılmaz değil mi? Ama bu köprü sadece bir nehri geçmek için yapılmadı. Hayır, bundan çok daha fazlasıydı. O dönem hüküm süren imparatorluk ailesine adanmış canlı bir anıttı. Adeta taştan bir güç manifestosuydu. Ve işte hikayemizin ana karakterleri sahneye çıkıyor. İmparator Septimius Severus, Suriye kökenli, zeki ve güçlü eşi İmparatoriçe Julia Domna ve aralarındaki ölümcül rekabet tarihe kanla yazılacak olan iki oğulları, büyük olan Caracalla ve küçük olan Geta.
Başlangıçta her şey mükemmel bir aile tablosu gibiydi. Köprünün her iki girişinde her biri ailenin bir ferdine adanmış dört tane görkemli Korint sütunu yükseliyordu. Bu, ailenin sarsılmaz birliğinin ve kudretinin taşa işlenmiş haliydi. Ama bu birlik çok uzun sürmeyecekti. İmparator 211 yılında ölünce, işte o birlik anıtı Roma'yı temellerinden sarsacak acımasız bir güç savaşının sahnesine dönüştü. Artık havadaki o tatlı birlik kokusu gitmiş, yerine kesif bir gerilim almıştı.
Babalarının vasiyeti üzerine ortak imparator ilan edilen Caracalla ve Geta arasındaki rekabet artık bir nefrete dönüşmüştü. O kadar ki bu zehirli paranoya bütün imparatorluğu felç etmişti. Birlikte yönetmeleri artık imkansızdı. Ve Caracalla bu duruma son vermek için tarihin en hain planlarından birini hazırladı. Plan üç aşamalıydı. Birinci aşama, tuzak. Geta'yı anneleri Julia Domna'nın huzurunda bir barış toplantısına çağırdı. İkinci aşama, sahte güvence. Geta annesinin yanında güvende olacağını düşünerek toplantıya silahsız geldi. Ve son aşama, saldırı. Caracalla'nın önceden gizlediği suikastçiler Geta'nın üzerine çullandı. Tarihçilerin anlattığına göre ölümcül bir yara alan Geta son bir çabayla annesine doğru koştu ve onun kollarında can verdi. Bir anne, bir oğlunun diğer oğlunu katletmesine tanıklık etmişti. O an Roma için zaman durmuştu. Cinayet, Caracalla'nın öfkesini dindirmeye yetmedi. Kardeşinin sadece canını değil, hatırasını da yok etmeliydi. İşte bu yüzden Roma'nın en acımasız cezalarından birini devreye soktu. Damnatio memoriae. Yani hafızanın lanetlenmesi. Kardeşinin adı tüm yazıtlardan silinecek, tüm heykelleri parçalanacak, varlığına dair ne varsa tarihten kazınacaktı. Bu korkunç emirle birlikte Roma'da adeta bir cadı avı başladı. Geta'yı desteklediğinden şüphelenilen ya da sadece öyle olduğu düşünülen yaklaşık 20 bin insan acımasızca katledildi. Roma sokakları günlerce kanla yıkandı. Ve bu kanlı ferman binlerce kilometre ötedeki o sakin kanyona, Cendere Köprüsü'ne de ulaştı. Geta'ya adanan o dördüncü sütun bu nefretin emriyle yerinden söküldü, parçalandı. İşte bugün köprüye gittiğinizde gördüğünüz o boşluk, bu antik suçun, bu kardeş katliamının silinmez kanıtıdır. Ve köprü o günden beri bu trajik hikayeyi bir sır gibi saklayarak günümüze kadar taşıdı. Aslında taşları bize sadece bir mühendislik dehasını değil, aynı zamanda bir insanın hafızasının nasıl yok edilmeye çalışıldığını anlatıyor. Yeri gelmişken köprüdeki yazıtlar bize hikayenin bir başka ilginç yönünü daha gösteriyor. Bu devasa proje, Kommagene bölgesinin dört büyük şehri tarafından eşit paylarla finanse edilmiş. Yani bu sadece imparatorluğun bir projesi değil, aynı zamanda Roma altyapısında yerel katılımın ve bölgesel işbirliğinin ne kadar önemli olduğunun da somut bir kanıtı. Yüzyıllar sonra neyse ki köprünün bu eşsiz mirası anlaşıldı. Önce kapsamlı restorasyonlarla koruma altına alındı, ardından araç trafiğine tamamen kapatılarak gelecek nesiller için bir tarih tanığı olarak yaşamaya devam etmesi sağlandı.
Cendere Köprüsü bugün üç sütunuyla dimdik ayakta ama bize en çok şeyi anlatan, en derin hikayeyi fısıldayan, belki de orada olmayan o dördüncü sütun. Bu durum insanın aklına şu kaçınılmaz soruyu getiriyor. Tarih, inşa edilenlerle, yazılanlarla mı şekillenir, yoksa kasten yok edilenlerle, silinenlerle mi? Bu sorunun cevabı sanırım o boşluğun derin ve anlamlı sessizliğinde gizli.